Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayara kolayca WhatsApp nasıl indirilir ondan bahsedeceğim. İsterseniz WhatsApp'ı indirimize başlayalım. Öncelikle size altta bir tane link verdim. Linke tıklıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra arkadaşlar sizi WhatsApp'ın kendi sayfasına atacaktır. WhatsApp'ın kendi sayfasına attıktan sonra burada Windows sekiz veya bunlara Windows sekizlere bakmayın. Siz altmış dört ise altmış dördü, otuz iki ise otuz iki indirin arkadaşlar. Peki bitimi nasıl öğrenebilirim? Masa üstüne geliyoruz. Buradan bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Burada arkadaşlar sizin bitinizi gösteriyor. Sistem türü altmış dört bit işlemci sistemi. Demek ki ben altmış dört indireceğim. Sizin otuz iki ise otuz iki indirin arkadaşlar. Evet, şimdi altmış dörde bir kere tıklıyorum. Tıkladığım anda indirmeye başlıyor. Bakın siz otuz iki ise otuz iki indiriyorsunuz. İnmesini bekleyelim isterseniz hep birlikte. Evet arkadaşlar, benim şu an indi. Gördüğünüz gibi WhatsApp Setup. Bu sizde böyle gelmeyecektir masaüstü gibi. Gördüğünüz gibi buna bakmayın siz, bu farklı. WhatsApp Setup arkadaşlar. WhatsApp Setup'a giriyoruz arkadaşlar. Kurmak için iki kere üstüne tıklıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi çalıştır çıkıyor. Çalıştıra bir kere tıklıyoruz. Ve WhatsApp'ımız açılmak için böyle bir sekme geliyor. Açılması için pardon. Böyle bir sekme geliyor çalıştırdıktan sonra. Burada arkadaşlar kısa bir süre bekliyoruz. Bir iki dakika. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, yükleme işlemi bitti ve bu şekilde sekme geldi. Burada biraz daha bekliyoruz. Bu bilgisayar hızına bağlı. Evet, şu an böyle bir sekme geldi. Yani en sonu her şeyi yaptıktan sonra böyle bir sekme gelecek. Zaten burada ne yapmanız gerektiğini anlatmış. Ama ben size kısaca anlatayım. Öncelikle telefonumuzu açalım. Evet, şu an telefondayız. Telefondan WhatsApp'ımıza bir giriyoruz. Evet, WhatsApp'a girdikten sonra arkadaşlar şu yukarıdaki üç noktaya bir kez tıklıyoruz. Ve buradan WhatsApp App Web seçiyoruz bir kere. Seçiyoruz App Web'i ve böyle bir kod okuma çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt girdi. Şu an WhatsApp'ımda. Şu an bilgisayardan WhatsApp'ı kullanabiliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Dikkat.